Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, İdman Pisti programı başlıyor. 4 Ocak Cumartesi günü İstanbul'da start alacak safkanların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. 1 numarada Akalton görüntüde 642 son 427.3 oldu. Akalton arkadaydı. Ulaş Kıcı ile çalıştı sentetik pistte. 3 numarada Kır Müjde 640 son 425.5 oldu. Kır Müjde dışta, Genç Sevda içteydi. Kancan Gökçe ile çalıştı. 4 numarada Serence Bey 640.5 son 427 olan galobunu Mustafa Manav'la 2 Ocak'ta yaptı. 5 numarada Virtüöz görüntüde 642.5 son 428 oldu. Birol Şengel'le çalıştı. 6 numarada Yaz Aslanı ekranlarınızda. Mehmet Tibet Murtoğlu ile çalıştı. 600'ü 39.4 son 400'ü 25.5 oldu. Sentetik pistte 2 Ocak'ta çalıştı Yaz Aslanı. 7 numarada Cakora ekranlarınızda. Ali Yıldız'la 2 Ocak'ta çıktı idman pistine. 643 son 400'ü 29.3 oldu. 8 numarada Çevik Kafkas 639.5 son 426 olan galobunu Ferhat Yücel'le sentetik pistte yaptı. 11 numarada Telkari ekranlarınızda. 856 son 429 oldu. Arkadaki safkandı Mehmet Sav'la çalıştı. 1 numarada Indy Solid Sky 850.8 son 425 olan galobunu Mehmet Gündüz'le 2 Ocak'ta yaptı Indy Solid Sky. 3 numarada Efekt görüntüde 1109.2 son 427.3 oldu. Bursa'da Bilal Karadeniz'le çalıştı Efekt.
4 numarada Eastern Pilot ekranlarınızda Güven Gökçe ile 637.4 son 400'ü 24.3 olan galobunu 2 Ocak'ta yaptı. 5 numarada Rising Impact 400 metrelik sprintini 2 Ocak'ta yaptı. 400'ü 23.5'la geçti Rising Impact. 1 numarada Alçemi ile 635.2 son 400'ü 23 oldu. Sermet Altındağ'la çalıştı. 2 numarada Bebeğim Oldun 1200'ü 1.19.4, 1000'i 1.03.8 son 400'ü 24.3 oldu. Seçkin Aydoğan'la çalıştı Bebeğim Oldun. 3 numarada Ginny Weasley görüntüde. Bektaş Sav'la çalıştı. 636 son 400'ü 23 oldu. 4 numarada Gold Flower 633.5 son 400'ü 21.8 oldu Gold Flower. Mehmet Kaya ile çalıştı. 5 numarada Sarabande içteki safkandı. Nikolika ise dışta. Osman Koparan'la çalıştı. 635.5 son 400'ü 22.6 oldu. 6 numarada Tiznov Gold iç pistte Okan Beşli ile bir kenter yaptı 3 Ocak'ta. 1 numarada Fırtınalar Diyarı 600'ü 40.8 son 400'ü 26.6 oldu. Berkant Gökçe ile sentetik pistte çalıştı. 2 numarada Sultan Yel 859 son 400'ü 28.8 oldu. Aprenti Mehmet Kaya ile çalıştı 2 Ocak'ta Sultan Yel. 3 numarada Azeri Damat 641.7 son 400'ü 27 oldu. Şahin Dursun'la çalışmasını yaptı sentetik pistte 2 Ocak'ta. 4 numarada Prenses D. Bursa'da 400 metrelik sprintini Eren Akduman'la yaptı. 400'ü 28 ile geçti Prenses D. 5 numarada Alev Kıran Ferhat Yücel'le 3 Ocak'ta bir kenter yaptı.
6 numarada Sinsin Ateşi 600'ü 43.3, son 400'ü 29 oldu. Zülfiye Bulut'la çalıştı Bursa'da Sinsin Ateşi. 8 numarada Kahramanoğlu 600'ü 40.8, son 400'ü 26.2 oldu. Güven Gökçe ile sentetik pistte çalıştı. 9 numarada Eda Yap, Güven Gökçe ile çalışan bir diğer safkandı. 600'ü 41, son 400'ü 27.7 oldu Eda Yap'ın. 1 numarada Belkıs Ana geride, Altıntepe önde. Hakan Demirbaş da Bursa'da çalıştı Belkıs Ana. 1000'i 1.13.8, son 400'ü 28.4 oldu. 2 numarada Büyük Yıldız dışta, Alptekin içte, Akın Coşkan'la çalıştı sentetik pistte Büyük Yıldız. 400 metrelik bir sprint yapmıştı. 400'ü 25.6, son 200'ü 12.8 oldu. 3 numarada Cancağızım 600'ü 43.5, son 400'ü 28.5 oldu. Furkan Himle Bursa'da çalıştı Cancağızım. 4 numarada Hazbalık önde, Baka Baba geride. Mehmet Avcı ile Bursa'da çalıştı. 1201 26.4, 1001 11, son 400'ü 27.4 oldu. 5 numarada Saat Girl 641.8, son 400'ü 27.3 oldu. Efe Şıklı ile çalıştı sentetik pistte. 6 numarada Iwo Jima kır olan safkandı. Ömer Ceviz'le 3 Ocak'ta bir kenter yaptı. 8 numaralı Kılıç Aslı 641.8, son 400'ü 26.8 oldu. Bahattin Akbulut'la çalıştı sentetik pistte Kılıç Aslı. 9 numarada Olala Ulaş Kıcı ile sentetik pistte 640.5, son 427 olan bir çalışma yaptı Olala. 10 numarada Tatlıça Bursa'da Selim İpek'le 400 metrelik bir sprint yaptı. 2 Ocak'ta 428.2 ile geçti.
1 numaralı Adal 634.8 son 400'ü 23.3 oldu. Apranti Mehmet Kaya ile çalıştı. 3 numaralı Fefe Tuka 636.3 son 400'ü 23.8 oldu. Cuma Altunbaş'la çalıştı. 4 numarada Patient Runner 637 son 400'ü 24 oldu. Cuma Güven Gönültaş'la çalıştı. Patient Runner. 5 numarada September görüntüde. 600'ü 36 son 400'ü 23.5 oldu. Deniz Akkılıç'la çalıştı September. 6 numarada Tan Yıldız 600'ü 36.5 son 400'ü 23.8 oldu. Zülfü Kaya ile çalıştı Tan Yıldız. 7 numarada Dea Fortuna 636 son 400'ü 23.5 oldu. Sermet Altındağ'la 2 Ocak'ta çalışmasını yaptı Dea Fortuna. 8 numarada Real Trouble görüntüde. 636.6 son 400'ü 23.5 oldu. Ali Yıldız'la 2 Ocak'ta çalışmasını yaptı Real Trouble. 9 numarada Sigrid görüntüde. Osman Koparan'la 1 Ocak'ta çalıştı sentetik pistte. 637.3 son 400'ü 24.4 oldu Sigrid'in çalışmasında. 1 numarada Alptekin içte, Büyük Yıldız dışta. Cuma Altunbaş'ta çalıştı. 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 25.6 son 212.8 oldu. 2 numarada Kızgın Yürek dışta. Apranti Mehmet Kaya ile çalıştı. 640.8 son 400'ü 27 oldu Kızgın Yürek'in çalışmasında. 3 numarada Koca Efe 640 son 426 oldu. Bahattin Akbulut'la 2 Ocak'ta çalıştı sentetik pistte Koca Efe. 4 numarada Stephenson görüntüde. Sinan Ülgen'le Bursa'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 27 Aralık'ta 429.8 oldu.
6 numarada Çaycı Kız 800'ü 57.4, son 400'ü 28 oldu. Sedat Çiftçi ile sentetik pistte çalıştı Çaycı Kız. 7 numarada Fırat'ın Gücü Ramazan Arslan'la sentetik pistte 800'ü 55.8, son 400'ü 27.3 olan bir çalışma yaptı Fırat'ın Gücü. 8 numarada Tarçın Kız ekranlarınızda şimdi de. Ömer Altın'la çalıştı Bursa'da. 641, son 400'ü 27.5 oldu Tarçın Kız'ın çalışmasında. 1 numarada Boğuşlu İbrahim Kaya ile 3 Ocak'ta bir kenter yaptı. 2 numarada Esrarlı Deniz 640.5, son 400'ü 26.4 oldu. Batuhan Keresteci ile çalıştı. 3 numarada King Pele 640, son 400'ü 26.5 oldu. Birol Şengel'le 2 Ocak'ta sentetik pistte çalıştı. 4 numarada Monoklino görüntüde. 1000'i 1.13.3, son 400'ü 29.2 oldu. Efe Korkmaz da Bursa'da çalıştı Monoklino. 7 numarada Elvin Kız ekranlarınızda. Halit Avcı ile 642.8, son 400'ü 28.5 olan bir çalışma yaptı 2 Ocak'ta. 9 numarada Gold Sinem 641.8, son 400'ü 27.3 oldu Gold Sinem'in çalışmasında. 2 numarada Mr. Big Shot iç pistte Efe Şıklı ile bir kenter yaptı 3 Ocak'ta. 3 numarada Mad Runner 636, son 400'ü 24 oldu Mad Runner'ın. 5 numarada Hurricane Heart 400 metrelik sprintini Maksat Yazberdiyev'le yaptı 2 Ocak'ta 400'ü 23 ile geçti sentetik pistte. 6 numarada Castellano Yasin Demirkıran'la 424.7, son 200'ü 12.2 olan bir sprint yaptı.
7 numaralı Amadeus ekranlarınızda. Suat Özkan'la 2 Ocak'ta çalıştı Amadeus. 850 son 400'ü 24.3 oldu. 8 numaralı Big Gamble 637 son 400'ü 24.5 oldu. Cuma Güven Gönültaş'ta çalıştı. 9 numaralı Weasel Arrow 637.7 son 400'ü 25.3 oldu. Sentetik pistte Apranti idaresinde çalıştı. 11 numaralı Golden Jet 636.8 son 400'ü 23.8 oldu. Sentetik pistte Maksat Yazberdiyev'le çalıştı Golden Jet. 12 numarada Nikolika dışta, Saraban DS içteydi. Yasin Demirkıran'la çalıştı. 635.5 son 400'ü 22.6 oldu. 13 numarada King Zagor 849.3 son 400'ü 24 oldu. Daniel Kaya ile çalıştı. 14 numarada Koca Gürcü 635.6 son 400'ü 23.2 oldu. Sentetik pistte Bahattin Akbulut'la çalıştı bu safkan. Değerli izleyenler, 9 koşudan oluşan İstanbul İdman Pisti programı son buldu. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz. Şans sizinle olsun.
Atyarışı.com idman pistini sundu.